Bildiğim Sayın Kılıçdaroğlu ortak olarak adayın belirleneceğini kendi ilan etti. Bülent Kuşoğlu ile başlayan, yani bizi söylüyor herkes de esasında başlayan yer orası. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Sayın Bülent Kuşoğlu'nun Sayın Hande Fırat'a verdiği bir beyanat var. Bu masa Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığı için kurulmuş olduğunu betimleyen ve onun adaylığı olmadığı takdirde de masanın dağılacağını söyleyen bir şey ve bir tekzip görmedi bu. Yani Sayın Bülent Kuşoğlu muhasebeden sorumlu genel başkan yardımcısı ve biliriz ki Sayın Kılıçdaroğlu çok yakın bir insandır. Bu kabul gören bir durum e, ise eğer, ben de diyorum ki biz de o zaman bu altılı masanın liderleri olarak e, yani bizim bilgimiz o masaya otururken ki bilgimiz nedir? Yani gücümüzü, enerjimizi birleştireceğiz ve on üçüncü Cumhurbaşkanı'nı seçtireceğiz.